Neredesin?
Neredeyim? Şekteyim.
Oraya neredesin lan?
Ah! Öldüm.
Baby.
Oy!
Öldüm Mami ya. Nasıl öldüm Mami ya?
üç yüz yetmiş mi attın?
Aa!
üç yüz yetmiş tane.
Ne oluyor oğlum?
yedi yüz kırk oldu.
<laughs> Var mı arttıran?
Kanka neden palet? Aa! Ananı sikeyim.
Ne oluyor oğlum, siz ne yaşıyorsunuz? Bir numara büyüğü var mı?
Yok.
Okay.
Ama olması lazım.
Öyle bir dönüş yok gibi, gördün mü onu?
Ne istiyorsunuz? Bedeniniz neydi?
Yani yapabilirim Mami yani. Çok da
Benim bedenim otuz
Ya
şey değil.
sekiz.
falan falan ne?
Ya şey aşko, ben biraz poğaçayım da.
Ha.
Yapalabala.
İşte bala bala lap lap.
Aslanım bir düştün gibi.
Oğlum müziği geriyor ya bunu.
Ey Ahmet.
Jen yapam da oradan totem kırayım. Ne var ya?
Totem kırdın mı?
Kıracağım, şunu yapayım.
Ahmet arkamızda adam. Benim arka yönüme bak.
Oğlum bitirmişim ama amık oyunu bitirmişim ya.
Ben yanında değilim senin.
<laughs> Ya. Al bunu. <laughs> Terk hocam.
Ne yapayım ha?
Ben de.
Doğru. Ruin'i görürsem...
Oğlum hepimiz yaralıyız. Cender ilerlemiyor beyler.
Git.
Ruin'i görürsem... Ahmet gördüm de kırayım mı?
Kır kır. Ben heal'lanıyorum İbrahim'cim.
Oğlum bu ne?
Şu an dolaptayım.
Kanka bunun ışığı nerede am?
Ahmet seri yıllan ama.
Oğlum ışık çok kötü ya.
Hop. Fırfıçın. Heal'landım. Mami senin bıraktığın can hemen git.
Oyalıyorum oyalıyorum oyalıyorum.
Üç şey bir anda oldu be. Manyağız biz be.
Hemen Muhammed Bey'in bıraktığı jeneratöre gittim ben.
Oğlum!
Ben de, ben de yeni başlıyorum.
Beni biri bir heal'lasa böyle bir ortadayım böyle.
Adam bu arada mind game falan denemiyor yani. Kötü oynuyor.
Ali sağa gel, Ali sağa gel. Ne bağırıyorsun
Dur geleceğim.
Ne oluyor ya?
amına koyayım?
Şu fake paleti şey yaptım İbo. Geliyorum da.
Oğlum adam yaşlı, başı kaldırmıyor artık.
Ananı satayım.
Allah. Aa map çıktı lan.
Git git. Hala sana gel geliyor kanka, geliyor geliyor, yapma yapma.
Ananı
Ne oluyor? Nice. Devirdin. Çok iyi oğlum. Harikasın lan.
Uh.
Yok. Mama alacağım mı? Cem bitiriyorum da.
Ne adam?
Ali al o zaman.
Ben mi alayım?
Yakın sen al, ben cem bitiriyorum.
Cene oturacak. Çok uzaktayım.
İbo en yakın sen gibisin.
Ben gel.
O zaman bitirince alayım.
Ben gel.
Ananı sikeyim.
Başımıza bir uyanmaya gitsin.
Sakinleş.
Aynen öyle kardeşim.
Yavşak rahat rahat oynuyor.
Benim bu uyanmalar niye hep böyle map'in uçlarında ya?
Ne oldu lan? Hadi ben iyileştiririm sat.
Tamam görüşürüz kanka. Adam Make Your Choice'ını bir kere bile kullanmadı.
Oyalıyorum oyalıyorum.
Çıkmıyor çıkmıyor.
Çıkın çıkın ben.
Öyle mi öyle mi?
Oyalıyorum oyalıyorum çıkmıyor. Ananı sikeyim. Şeke gelmişler. Öleceğim.
İyi beni görmeden.
Uy. Nerede can
Şuradan bir uyanayım ya. İbrahim Bey <laughs> yayına sadece jen, <laughs> jen yapmayı izledi.
Oğlum gelmiyor. Yani.
<coughs>
Gelmiyor.
Gelmiyor.
Oğlum cennahçı var. Freddy bizden niye oyalanıyorsun gerisi?
Arkadaşlar bu arada
Bu da.
Sikem sikem jen yap.
Uyanmamış ne olacak?
<laughs>
Bu hangi jendesin la sen?
Tamam düşeceğim ben. Checkpoint'ten sonra.
İskele.
Harca harca Mami.
Harla harca la son.
O niye amına?
Ali yalan söyleme, önünde değildi adam.
Girseydin keşke.
Oğlum önümüzde önümüzde şey yapıyordunuz işte.
Kurtarmak için yol arama amına koyayım bana.
<laughs> Ali ya. Bak o son dediğin hariç doğru ama son
Oğlum chest atıyordu adam önümde.
Adam nereye adam nereye kadar gel
dediğin yalan.
Açtım onu. Geri direkt döner bir şey değil mi? Kesinlikle geri direkt dönecek.
gelir saldırı.
Yılla beni ha. Mami sağlarsa söyle oğlum.
Ali ne bağırıyorsun la? Çok ses çıkıyor bunun.
Var şeyi var. Aa oğlum itemim gidiyor Frank. Ulan medkit'im gitti anasını satayım. Franklin Demise.
Şu an <laughs> video çekimlerinde ama.
Video çekimde. İbo bitti o.
<laughs> Ha bitmiş lan.
İbo bitti hocam. Keşke. Yukarıdaki beyazda da görünüyor.
Evet.
Ha.
Ama sen video dinlemiyorsun.
Vallahi dinlemiyor ya. İbo şurada taşın dibinde şey vardı.
Kaç totem kırdınız?
Hiç.
Ne demek şey?
O jene mi gidelim? Tamam gidiyorum. Siz başka jene gidin. Ben o jene yapayım.
Hayır anne, ben başka jene falan gidemem.
Geliyor bu.
Michael'a totem vurmamız ne kadar mantıklı peki.
Ne oluyor lan? Korktum ama.
Otursanız abi niye beni de telaşlandırıyorsun?
İbo dur.
Vardır demiş. Nereye gitti? Bende değil herhalde.
Yayın günlerini söyler misin? Vallahi abicim. Sen her gün gel. Haftada beş altı gün kesin açıyorum. altıda. altı ile dokuz. Bazen altıda bazen dokuzda başlıyor.
No et, no et, no et. D S var senin.
Yani gün, günlük yirmi saniyeni ayırarak önce altıda ardından dokuzda bakarak yayında mıyım öğrenebilirsin.
Bir tane gördüm yanmıyordu arkadaşlar.
Oyunda yedi yıldır iyidir arada. Açından banana.
Ahmet Bey koridorlar temiz buyurun. Özel harekat değil mi?
İlk önce içeri bakıyoruz Ali Bey. Temiz.
Ahmet Bey adam yukarıda zaten gelsene Ahmet.
Tekrar bakıyoruz. Temiz. Burada bir bok yok.
Sen Rainbow mu oynuyorsun da ne yapıyorsun ya? Geç şuraya.
Evet. Buraya da köye mantık atıyor.
O ne la?
Geleyim bebeğim nasıl alayım, neredesin?
Ahmet hazır mısın? Fast hold bak iyi izle. Hop.
Hop.
Ha. Başla alo cene. Salak salak hareketler yapma. Başla yanındaki cene.
Nerede ama? Ha, buradaymış.
Kör
Ahmet sola bakıyordu.
Sola bak.
Bu aş aşağı üst onu söyle bari.
Bana ne oldu ama.
Ses ne? Tam aşağı üst söylersen o yana kadar. Herhalde aşağıdasınız. Hadi beyler Cen.
Yapıyorum. Ama çok yavaş yapıyor.
Ya aynen.
Hadi görüşürüz. Ben Ali'yi alam.
Beni görmedi mi bu? Nereden geldin? Ne alaka?
Ali ne yapıyorsun lan? Niye asıldın?
Nereden geldin lan?
Niye asıldın lan buraya? Hı. İyi kardeşim.
Mami ben buradayım lan kal.
Kardeşim bir yol ver koşmayacaksan ama.
Sen de kullan.
Bir de kör.
Ben asılmadım değil mi lan? Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oha Mami.
Ha, bir de attempt atamın aynen. Bütün şansımızı harca da dört moruyu gelim yan yana böyle.
A düştü amık. Evet, bok rengi Tuğba.
T A yaz.
Eleştireyim mi?
Yık yık. Medkit var benim.
Yaz.
Anca rush yapmamız gerekiyor arkadaşlar şu andan itibaren.
Tamam.
Tabii Galatasaray hoş geldin.
Eleştireyim mi? Ne gerizekalı gibi kalktın.
Ya boş ver, tamam boş ver. Şunu yapalım bence. Ben selam vermek için feedback attım. Tavuk sen niye geldin ya?
Kolay gelsin. Ha yeri varmış.
Hesabı ne bağlayacağım ya?
Güzelmiş. Ya sikeceğim kalkmasın.
Olsun D B'de zaten ikinci maçta. Çok oynamadık ya.
İbrahim abi, İbrahim abi bugün o Among Us vent şeyini yapar mıyız İbrahim abi?
Ben de olmaz akşam maalesef. Belki başka bir yerde yaparız.
Hmm, olmaz. İbo sana diyor.
Arkadaşlar.
Şu sala. <gasps>
Mihlal.
Al işte.
Adam şimdi bize geldi ve bu jem bitmedi mesela. Ne yapacağız şimdi?
Bitecek.
Beni heal'layın.
Geldi adam arkada.
Bize falan gelmedi anne.
Çok sikimizdeyim. İbo. Ya gelmiyor. Bari bir dokunaydın amına koyayım bire.
Geliyor mu?
Mihlal teşekkürler. Amına koyayım Mihlal medkit'i var, kaçtı gitti yani.
Ben başka cene gidiyorum ya, uğraşamam.
İbo Mihlal'i takip et. Kokusunu alacağım belki.
Bir dakika şu an. J.
Jen
Gel kanks burada.
gel kanka.
Kırdı herhalde.
Tamam.
Şimdi Muhammed Ali'nin beş çasa yaparken biz arkada maçı bitirmemiz gerekiyor.
Üç kişi asıldı ama ne yapalım?
Dün Windows güncellemesi ben ayarlamıştım bu geceye. Zaten o zamana kapatırım diye.
Hmm.
Windows güncellemesi geldi, yeniden başlattı. Önüne bir de bir tane daha güncelleme geldi. Yarım saat onu bekledim, yazmayı da unuttum size.
Ya kardeşim Windows'un güncellemeleri Windows güncellemelerini beş dakikada bitirmeyen ne bileyim bilgisayar falan kullanmasın yani.
Hayır. Ya tabii beş on dakika, on on beş dakikada bitti de uyuyakaldım.
Ha, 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 tamam. Hı hı.
Tarlaya gel, tarlaya gel.
Gece birdi gördüm.
Uyuyor.
Koş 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 ileridekini.
Ha.
Gel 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 gel. Gerekirse senin amına koyarız hadi. Tamam Mami.
Gün değil. Anahtardan devreye atarken bizi de öldürsün.
Tolga abim sen bir anda yiyeceksin gibi ama.
Abi koca Çınarsın hala heal istiyorsun ya.